Burada başka özgün ne var? Arkadaşlar, bugün şehrimizde altı nokta ikilik bir depreme karşı bir tatbikat programı yapıyoruz. Sabah dokuzdan beri bütün yetkili arkadaşlarımızla birlikte hangi tedbirleri aldık, kim ne yapacak, olay sırasında, olay sonrasında barınmadır, iaşedir, enerjidir, iletişimdir, her alanda bütün yaptığımız planları tek tek gözden geçirdik. Ve burada da gördüğünüz gibi her kurumdan, belediyelerden, sivil toplum örgütlerinden, doğal olarak AFAD'ın kendi personeli yaptıkları işlerle ilgili çadırlar, sunumlar yapıyorlar. Onları tek tek inceledik ve planlarımızı daha güncel hale getirme, bir arada çalışmayı sık sık hale getirerek deprem anında kolaylık sağlamayı planlıyoruz. O yüzden bugün başarılı bir plan oldu diye düşünüyorum.